Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Block Strike oynuyoruz. Bu sayıya giriyorum. Ee, oyun çok güzel. Shop'tan e, silahımızı kuşanalım. Bunu mu seçtik biz? Niye bunu seçiyoruz? M dördü seçelim. Uzi ya da işte daha güzelini seçelim. Oo, bak bunu select ettirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün birlikte kimse girmiyor diye bir şey vardı. Heh, burası. Evet arkadaşlar, Barış Ömer Aga. Ben e, Blue'lara geçiyorum. Blue Team. Geç bir zahmet. Geçsene Blue'ya oğlum. Bak Blue'ya geç diyorum, adamı deli etme. Neyse, kırmızıya geçtik artık. Yapacak bir şey yok. Beyler, Türkler kardeştir diyor. Aynen abi. Yalnız bu elimizdeki silahla da öyle yavaş yürünüyor ki. Tüh be. Aha, ben oyuna girdim, oyun bir çatışmalı oldu lan. Ne mutlu Türk'üm diyene. Aha. Bizim bunlar doğum yeri, ah, karşısı. Uf, biz bunları almamız gerek yalnız. Al. Oo, ne manyak aldım. Hadi be. Tam aldım diyor zaten, bizi alıyorlar abi. Bu nedir lan? Aha aha. Buldum buldum buldum. Gel lan buraya, gel gel gel, sen kaşındın. Oo. İki kişi üst üste öldürdüm yalnız var ya. Gel gel. Sen kaşındın. Bana bırakın böyle gerizekalıları. Ben öldürüyorum zaten. beş dakikada bitireceğim arkadaşlar. Aha, bunların doğum yerine geldik biz. Doğdukları yer. Hadi be. Aha, gel gel. Oh, işte budur.
Kardeşim kısar mısın biraz onun sesini? Reklam mı yapıyoruz burada sanki kız? Kız kardeşim kız. Kız. Sen kız. Sen kız diyorum halen videodayım. Kız. Eyvah. Heh, tamam yeter. Godozlama dalmak gerekiyor böyle gerizekalılara. Red win yani biz. Laga M K diyor. Tövbe. Tam bir terbiyesizlik. Bu nedir ya? Barış sağ diyor. Sağ ol diyor. Selamun aleyküm diyor. Az kardeşim diyor. Aleyküm selam kardeşim diyor. Yalnız ölünce adamın yuvarlanması falan çok iyi bir animasyon. beş dakikaya geliyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Bitirmeye yaklaşıyor. Bekliyorum beş dakika olmasını. Ee, daha videolar gelecektir bundan. Çünkü çok güzel oyun. Gerçekten çok içime yattı bu oyun. Defalarca oynadım. Hileli de olunca tabii bir sürü silah alıyorsun. Oha, oha. Kırmızılar bizim düşman mı? Oo, pis öldürdüm yalnız var ya. Lag varmış şeyin. Türk'ün Pro'nun şeyinde. Size güveniyorum. Maçı takım diyor. <laughs> Maçı takım ne lan? Oha. Gel gel sen kaşındın. Sen kaşındın. Oo, yalnız ben de öldürdüm sana. Aynen öyle. Kanka izliyorum. Bugün videolarımızdan bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı